Rebellion's in my blood, there ain't no ruling me. I'm coming for the top, this is a mutiny.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün gördüğünüz üzere One Man Squad yine modumuzda canımızı, hakkımızı almaya gidiyoruz. Tabi giderken insanlara da bela olmayı unutmuyoruz burada. Şöyle bir inişimizi gerçekleştirelim. Üst kattan girersem çok avantajlı olacağım. Şöyle bir dakika, şöyle bir çevirip koordinatları bir girmem lazım şuraya. Hop! Hadi bakayım. Tamam, bizde. Buyurun gelebilirsiniz. Aha. Bak.
Surprise.
Allah, killere bak. Ay çok güzel, çok güzel. Lan lan mermi bitti. Lan bir durun, bir durun. Bir durun, şunu alayım. Tamam. Çatımda o sıkıntı. Bir dakika. Kardeşim çatıdan inmen lazım. Aha. Adamsın. Ortalık karışık. Hemen şöyle. Daha az mermi harcarız ya M yedi ile, değil mi? Üstümüzde mi bu hala? Bir ayak izi gözüküyor. Bak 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 bak. Gel kardeşim oradan. Aha. Alt kata indi. Silah arıyor. Buldun mu sen peki? Bak fake atıyorum ama adam çıkmıyor. Yok galiba silah. Var mı yok mu? Ah. Ya kardeşim buraya gel, buraya gel. La buraya gel. <laughs> La. Dur, sana silah verecektik ya. <laughs> Neyse, kaybettin. Şansını kaybettin. Şunu alayım. Adam başkasına ölecekti ya. Kıyamadım. Dışarıda killer var mı? Şunları ben bir toplayayım. Ne olur ne olmaz. Lazım olabilir onu öyle. Neyse. Belki gelirler ya sonradan buraya. Hmm. Çok da kill kaçırdık bence. Şu çatım var ya, beni meşgul etmese çok güzel olacaktı da. Aha. Oy, orada var ya killer gidiyor ya. Killer gidiyor. Şöyle bir molotof atsam bana da bir şeyler düşer bence ya. Aha. Hadi bir tane daha kill mil bir şeyler yok mu? Vardır ya. Ah, bir tane daha geldi. Güzel. Aa, şurası dolu. Bir dakika. Şöyle bir lootlara bakabilir miyiz? Şunu at. Hemen yenilerini alalım. Kardeşim ölmen lazım hemen. Sen neler veriyorsun bize? Vallahi özellikle güdümlü arkadaşlar evlerinden çıkartır adamları. O çok iyi. Şunu at bakalım. yirmi dördün zamanı gelmişti de mermimiz çok yok. Kardeşim ne bu tantana, ne oluyor?
Aha bak şimdi. Bak kardeşim, takım arkadaşımı tanıştırayım seninle. O tanışmak istemedi. Hakaret. Şöyle atayım. Şu güdümlüyü de alayım yanıma. Hop. Tamam, yerini biliyorum. Bak bak. Şurada bir yerde arkadaşlar. İç kısımda. Yedin mi o bombayı? Yapma. Şu an ölmesi gerekiyor. Bak hala orada. Lan dışarı gitti ya. Saçmalığa bak. Çıkacaksın mı oradan? Yok. Bu kısımda tak. Ah, canını basıyor. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yanacaksın. Tamam. Gel bakalım. Ah yandı. Ah be. Var mı başka? Hop. Başka kimse yokmuş. Güzel. Ver hemen loot'u. Hemen başka yerde ateş eden, hayatını kaybetmek isteyenler var. Oraya çökelim. Oy, Groza çok güzel olmadı mı? Aa, biri indi galiba. Evet. Bize oynar mı bilemiyorum ama dışarıda killer kaçıyor. Ah. Bir baygınımız var. Onun yanına uçan takım arkadaşı mı acaba? Şöyle bir bastık mı bunu? Uçarız. Kardeşim uyandırma sakın. La, yanlış yere gittim. <laughs> Aa burada. Aha. Bak bak. Hop. Nelerin var? Uzatılmışım var dedi kardeşim. Eyvallah. Evet, bizim yeri aldılar arkadaşlar. Ufak bir tur atak dedik, hemen gelmişler ya. Şunu basalım hızlıca. Oraya da geçelim. Bas bakayım. Hop, çıldırdık. Bas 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 bas. Çatı değildir inşallah. Yok, çatı değil. Bir güdümlü ister gibi. Öyle hissettim. Ha. Lan ne oluyor? Ah! Ay, dışarıdan da atan var. O kili çekerim. Ya saçmalığa bak, beni nasıl gördü onlar? Kardeşim şimdi ben sizi göreceğim. O ne öyle? O baygın. Allah. Abi. Ya her yerden mi gözüküyoruz ya? Önümüzde. Bak bak bak, hareketlere bak. Takım arkadaşlarını koruyor. Tamam, bir bayıl. Tamam. Bunlar uyandırdı mı? Yok, uyandıramadı. Diğer kardeşimiz kaldı. Onu da çekeceğiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bize bela olmaya gelenler ölüp gidiyor yani. Kill oluyorlar ya.
Evet, şöyle bir baktığımızda o lazer güzel. Güzel oldu. Aha kardeşim. Seni de alayım. Takım arkadaşın gelmişti bela olmaya ama kill oldu. Yapacak bir şey yok. Ha? Sen ne yapıyorsun? Açıktan kill çekiyor, yakın var. Sesini aldım. Aha. Bak şimdi bak. Takım arkadaşımla tanışmak istedin. Anlıyorum. Uzakta durmak istiyorsun. Ah. Lan lan lan. Az uç. Hain insan. Ya. Kill gördü ha. Vallahi bak beni unuttu adam ya kill alacağım diye. Baygın. Ah. Hadi. Oy Argentino. Çok güzel. O kill'i de aldık. Efsane oldu vallahi ya. on yedi kill mi? What was it? Bakalım. Var mı başka kardeşim? Ah. Ben varım diyor. Ha. Tamam, şunları toplayalım. Var ya hala çok tehlikeli hissediyorum. Yani her an bir yerden birisi çıkabilir. Dayak yiyebiliriz. Oo, şunları bir at ya. Bu nedir ya? beş elli altı dolduralım şurayı. Senden de birazcık bırakalım. Şu an güzel gibi duruyor ya. Atabilecek başka bir şey yok. Oo, bunu açmadık ha. Kardeşim oradan bir e, M G olur. A W M de olur. Yani ortaya karışık yap. Hele beklentiye bak, gelene bak ya. Neyse dikey aldım o zaman. Helal et. Evet. Ver bakayım. Bize bir araç lazım. Bundan sonra arkadaşlar kill kovalayacağız. Yapacak bir şey yok. Ah. Bir dakika. Sen ne yapıyorsun burada? Ah, şuradan da biri geliyor da. O botçuk galiba. Sen bu güdümlüyü al. Sen de bu Groza'yı. Hop. Ölür müsün? Çok güzel. O güdümlü öldü değil mi?
Evet abi.
Öldü galiba. İşareti gördüğüm gibi. Aynen. Yıkılmış. Çok güzel. Combo yaptım ya. Do. Evet. yirmi kill. Yani e, buranın rekoru arkadaşlar kaçtı sizce? Kaç kill'le çıkmıştık en son? Yani biraz daha vurmamız gerekiyordu. Bakalım bundan sonraki mod nasıl bir şey olacak arkadaşlar. Orada da bir kill rekoru gelmesi lazım. Her sezona bir kill rekoru, bir imzamızı bırakmalıyız. Hadi bakalım yallah. Kardeş drop da düşmüyor ki, bir drop'a çökelim, bir şeyler yapalım. Ah. Lan. Ay. Kardeşim bak hata yapıyorsun. Aa, ezilmedi.
Bir dakika. Ne oluyor? Tamam. Ateş eden hayatını kaybeder ha bak. Bunlar bilmiyor tabi. Gel bakayım. Tamam. Bir kişi daha olacak değil mi? Dur bakalım. Ah. Bak güdümlü ha. Kardeşim bir de bunu dene. Bak. Bak şunun bir tadına bak ama ha. Vallahi bak. Hop. Güm. <laughs> Çok güzel. Evet. Kardeşim killeri ufak ufak alayım. Ama takım arkadaşı da olabilir buralarda bir yerde. O yüzden araçla gezip çekelim killeri. Evet. Ah be kardeşim. Ne yapıyorsun sen orada? Tamam bir tane daha olacak. Bir kilim daha olacak. Şurada ne var? Güzel, yedi altmış ikileri topladık. Kilimiz yok arkadaşlar. Yazıklar olsun. La uyandırılıyor mu bir yerde ya? Allah Allah. Neredesin? Aha kardeşim. Ah be. Ah be kardeşim. E zaten sizin bir hakkınız vardır. Süre dolmamış ki. Niye bu kadar üzüldüler anlamadım. Arkadaşlar şimdi bölgede ejderhayı çalıştırmışlar. Bu ne demek? Buyur gel kardeşim. Birlikte yiyelim. Çünkü tek yiyen tek ölür yani bak şimdi. Bizim hemen bir uğramamız lazım oraya. Şunu bir kapat. Kardeşim. Bize de ayırın ya. iki üç sandık yani kaç kişi bunlar bilmiyorum ama. Bak benim yine bak araç kafayı yedi arkadaşlar. Böyle bir sağ sol yapıyor, bir şeyler yapıyor. Bir dakika birini gördüm. Ah sesleri geliyor. Hop. Sen bir düş. Nereye kardeşim? Nereye böyle? O bak kavra geçmedi ha. Takım arkadaşları yok mu bunların acaba? Kardeşim sen de göster kendini. Bak göremiyorum. Ah. Hadi. Ah. Bence son adamdı değil mi? Şunu açalım bakalım. Son adamdı herhalde. Ya bu ne ya? Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar benim sandıklardan ya. Ah, adamların sandığı peki? Heh, tamam. Sandıkları gözüküyor. Kardeşim bir A W M alabilir miyim ya? Diğeri nerede ya? Onu göremiyorum ha. Evet üç x diyorsun. Aldım onu. Evet başka M G'si var. Yani bir A W M verirsen sevinirim. Hadi zorluyorum şansımı. A W M lazım kardeşim.
M G. Evet. Şimdi şöyle bir daha sağlam bir şekilde kontrol edeceğim arkadaşlar. Her an birileri gelebilir. M G var. Ya yazıklar olsun ya. Bir dakika, bir tanesi açılmamış. Ona da bakalım. Şansımızı deneyelim. Ya ciddi mi ya? Full M G atıyor. Arkadaşlar sadece M G. Hayda. Ya şarjör konusunda biraz sıkıntı yaşayabiliyorum M G ile. Groza daha bir bir tık bir tık önde gidiyor. Yani me, yani veremedin ya şu A W M'yi. Yazıklar olsun. Orada kaç tane kutu var ya? Bu ne ya? Evet, şu kardeşimizde bakalım ne çıkıyor. Ya Ace çıktı ya drop'tan. <laughs> Arkadaşlar bu ne ya? Lan bir sniper yok mu? Yok, insan yok ya. Yazıklar olsun ya. Yani şurada yirmi altı kile gelmişim. on beş on altı kişi vardı arkadaşlar. Hala ben bu adamları göremiyorum. Mesela nerede fight atıyorlar? Mesela neden bir ses bile gelmiyor? Yok ya, yeni modda arkadaşlar ne olacak biliyor musunuz? Böyle bir yerde çatışma oldu mu yanacak orası, kırmızı yanacak böyle. Gideceksin, dahil olacaksın. Şimdi bir M yirmi dört alalım. Uzaktan uzağa yargımızı dağıtalım. Ne yapalım ya? Yeter ya. Kardeşim. Ee, lan param yok. Aa. Bu arada bu M yirmi dördü beğendiniz mi arkadaşlar? Oy sekiz x'e bak. Buradayım diyordu. Adamsın. Adamsın. Hadi bakalım. Ya kalan sayıya bak ya. Rekor kıracaktım ya. O bir drop daha geldi. Hadi bakayım. A W M mi diyor? Ya da A M R de olur yani. Sayı çok fazla değil yani. A M R'ye de okeyiz ya. Kamber yok değil mi ya? Vallahi çünkü sayıyı arkadaşlar kimse çatışmıyor ha. Kimse ya. Kardeşim drop almak isteyen yok mu? Bak ona göre alacağım ha. Dayanamıyorum. Çökebilirim. Şöyle bir bakalım ne oluyor. Var ya şu mod geldi bitecek. Ben hala şu in özelliğini mouse'la yapıyorum. Çünkü ısınamadım bu modu arkadaşlar. Çok hoşuma gitmedi ya. Evet şöyle o zaman drop'a biz bakacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Hemen şöyle bakalım. A W M, A M R yok yine. Bu ne ya? Bu oyun var vermedi ha harbiden. Çok ilginç yani. Evet. Aha! Bak! Bak aracıma sıkanın başı sağ olsun kardeşim. Sadece seni görmem yeterli ya. Şöyle bir gösterin kendinizi ya artık.
Bir dakika. Aha. Hop. Bu bir. İşte A W M olsa arkadaşlar. Anladınız değil mi bak. Nasıl farklı olacak işler ya. Direkt baygın basacağız, alacağız, bitireceğiz ya. Kimse alanda oynamıyor. Baksanıza ya. Kimseyi göremedik ya daha. yirmi altı kill'den beri aynı. Daha yeni görüyoruz. Bu kardeşlerimiz de alan dışı. Ben de alana ölmek istemiyorum şimdi. Bir şöyle yakalayayım şunları şuradan. Aha. Buyurun efendim. Aa, ne oluyor öyle? Yolculuk nereye? Bak biri burada. Seni ben çekeyim. Ne olur ne olmaz. Abi bunlar dört kişi mi? Peki. Kulübenin orada da biri vardı çünkü. Bak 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 bak. Lan gözükmüyor. Ah be. Sol beni görecek onu tararken. <laughs> Neyse alana geçeyim ben oradan oynayayım ya. Lan. Lan ne oluyor? Ah. Ya saçmalığa bak. Adam da Allah Allah. Evet. Hata yaptım ya. Ben alan dışına niye gidiyorum ki? Baksana kimse alanda değil ya. Bak bak bak. Olaya bakar mısınız arkadaşlar? Kimse alana girmiyor. Alana girmiyor kimse. Bak şu adam herhalde bir tek girdi herhalde. Bak beni vuran. O da öldü. Yani herkes alan dışı oynuyor. Bu nedir ya? <laughs> Yazıklar olsun. yirmi yedi kill, dört bin yüz elli hasar. Herkes alan dışı. Alanda beklesem abi sabırsızım ya. Vallahi sabırsızım. Benim hatamdı. Alanda beklesem böyle koşacaklar. Tık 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 vuracağız. Çok güzel olacaktı. Evin üstüne çıksam öyle çatı var ya. Çatı tam on numara yerde. Çatıdan indik. Hayatımız karardı ya. Neyse. Arkadaşlar ama güzel bir maçtı. Alanda olsaydık win gelebilirdi. Hem de otuz kili vardı ya. üç kişiyi vurduk en kötü ya. Sağda bir, solda da üç vardı benim bildiğim. Onun dışında da birileri daha vardı belki bilmiyorum ama alanda göremedim kimseyi. Neyse videomuz bu kadardı, umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.